Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Albay Raf'ı 7 seviye yaptım. 7 seviye ile bütün mega kutu ne varsa onları haşat edip yiyeceğiz. Açacağız yani. Şimdi bir açalım. Oynayalım. Ortaya dalarsak bize bir şey olur mu diyeceğim. Umarım böyle bir Penny çıkmaz. Elimize verir. Çok güçlü elimize verecek. Evet, şimdi de adamlara Rush Pro'su edeceğiz. Atığın gerçek adı. Saldır ulan. Şöyle bir tane attım. Evet arkadaşlar, böyle bir rozeti var. Böyle de ulti attık mı can artışı bilmiyorum ama bayağı bir güç artışı var. En az 250 bir cana güç artışı var galiba ya da 200. Arkadaşlar, önde çıkan benim TikTok hesabıma gelin. Orada zaten benim bir sürü TikTok şeyim vardı. İşte siz de artık beni desteklersiniz arkadaşlar. Bir şu tarafa falan, şu yan taraftan çıkmıştır. Bam, işte bu be. Efsane bir vuruş. Ultimle bir vuruş. Al şunu. Alacak mı merak ediyorum. Ama almasın. Boşuna. Hoşuna gelsin. Çok güzel ayrılıyor ya. Şimdi tak tak. Ya bu adam, şuradaki Max var ya. Az önce beni öldürmeye çalışıyordu. Nasıl bir adamsa neyse. Buradan arkadaşlar ve başlayacağız. Buradan ta buraya kadar altında aldım sonunda. Şimdi ilk önce rozetlere bakalım. Biz sadece bir şey kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, kontrolümü bıraktım şimdi. Bir büyük kutu, bundan bir şey çıkmaz.
Bir büyük kutu daha. Bundan da bir şey çıkmadı. İlk önce şuradaki rozetleri alalım. Gülen rozet, ağlayan rozet, sinirlenmiş rozet, kalpli rozet. Burada da like atan rozet. Arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Şuradan bunu da albay rafımıza veririm. Veririm ben. Burada üzülen rozet şaşırmış bence. Bu silah tutmuş, sinirlenmiş, deli olmuş. Ve bu da Kulena Raf'ın bir üst seviyesi. Samuray Raf. Arkadaşlar Samuray Raf'a da az kaldı gibi. 40 gün daha var. İşte gerekmiyor ya. Hızlıca oraya kadar 30 günde gidemem de bir 10-20 güne gelirim. Burada Samuray Raf var. Bayılıyorum ben. Şimdi arkadaşlar mega kutuya geldik. 6 yazdı. 6 yazdı. Vallahi 6 yazdı. Frank Ems, Sprout. Açtım. Colette. Colette arkadaşlar. Colette. Colette. Arkadaşlar sessiz olmalıyım ama Colette. Böyle de bir Colette'imizi alalım. Emojisini de atalım. Öf. Şimdi de bir tane büyük kutu, bir şey çıkmazdı. Hadi azaltın. Yok, bundan da bir şey çıkmaz. Hiç umudum yok. Hadi bundan 9 50 yok, çıkmaz. 50'den 6. Yine 6 yazdı. Hadi arkadaşlar. Aa, torna aksesuarı. Bugün şey çıkartmayı umuyorum. 8 yazmayı umuyorum bayağı bir. Hadi bak bundan bir şey çıkar. Çıkmadı be. Arkadaşlar bakın, abone olmadınız. Bir de like atmadınız. Gerçekten beni üzüyorsunuz. O kadar sizin için emek veriyorum. Siz bana hiçbir şey vermiyorsunuz. Ve şimdi bir tane daha mega kutu. Evet, bir şey yazmadı. Geçelim bunu da. Anam, Colette çıktı.
Bir tane mega kutu ve bakın bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Ve bunda da bir şey çıkıyor. Hadi bir şu anda şu Kolena Albayraf'ın aksesuarı çıksın. Bari Kolena Albayraf'ın aksesuarı çıksa ya. Bundan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar, ondan da bir şey çıkmadı. Acayip sessiz olmalıyım ama. Bundan da bir şey çıkmadı. Can mega kutuları sona bırakacağım. Bundan hiçbir şey çıkmadı oğlum. Mega kutuyu yanlışlıkla açtım be. Mega kutudan da bir şey çıkmadı da. Bundan bir şey çıkmadı. Hadi bak. 30. Oy. Çok altın çıkıyor be. Altınıma baksanıza. İlk de çok az altınım vardı. Şimdi sonuncusunu da açıyorum. 5 ya. Arkadaşlar böyle de videoyu sonlandırmıyoruz. Çok efsane bir şey ya. Buradan bir şey almak istemiyorum. Direkt Colette. Colette'imizi de yükseltiyoruz böyle. 3. seviyeye kadar geldi. Surge'ü yükseltmeyeyim. Altını biriktireyim. Şunları bir yükselteyim garibanlarım. Crow kesinlikle. Sprout en iyisi. Ginny'nin yeni aksesuarını hiç sevmiyorum. Ama bu aksesuar efsane. Yeni aksesuarına bayıldım ya. Tara'nın aksesuarı da efsane bir şeydi. Buradan arkadaşlar bunu da yükselttik mi? Başka bir şey yükseltmeyeceğim. Buradan direkt Colette'le oynayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Ya çok mutlu oldum be. Ama var ya, Albayraf'ın bir aksesuarı çıkmadı ya. Ona bayağı üzüldüm. Ama arkadaşlar ileride bir sürü kutu daha olacak. Onları ben biriktireceğim illahi. Video konusu işte. Şunlara şöyle bir abanayım.
Ay, ulti atıp kaçmayı düşünüyordum ya. Ama bir şey olmaz, ultimle onları bitireceğim çünkü. Vur kardeşim, öldür onu, patlat çat çut. Ve arkadaşlar bunu da öldürelim bir. Kardeşimizi öldürüyoruz. Ya ne mutlu oldum. Bir Brawl Pass'ten iki anladınız arkadaşlar. İki tane kromatik. İleride daha fazla çıkartmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar birkaç tur daha atacağım. Ha bir de arkadaşlar Tara'nın aksesuarını da çıkartmıştık. Tara'nın aksesuarı da deneyelim. Buradan en iyisi soygun olduğu için soygunda oynayacağız. Bir iki tur falan atalım. Oy, güzel harita. Ama ciddi ciddi efsane ya. Gelin beyler arkamdan. Yahu biz neyiz ya? Gerçekten biz neyiz be? Bir tane de gerçekte oynayalım. Bu pek de Tara'nın aksesuarı için güzel değil ama bir de atalım ya. Arkadaşlar gerçekten üzülüyorum. Böyle YouTuber'larda çok fazla abone oluyor ama ben hala trendlere girmeyi başaramıyorum. Arkadaşlar ben herkesin oyun oynamasını seviyorsunuz. Benim oyun oynayışımı mı sevmiyorsunuz sanki? Adam gelsin. Kıyafet deliğinden. Şşş. Acaba etrafından mı dolaşsam? Şimdi şuradan, şunun etrafından. Şşş, Queen.
Çat çat çat, hadi hadi hadi. Sanki 10 kişi dalıyor. Hadi 10 kişinin gücü adına. 10 kişinin gücü adına be. Arkadaşlar, ben artık bunlarla efsane kupa kasılırım. Artık gördüğünüz gibi 2 tane kromatin var. Hayır, 4 tane kromatin varmış. Güzel de. Brawl Pass'leri almamışım. Colonel Ruffs'la şu anda bir tek Lou kaldı. Lou'yu da alırsak evet. 5 kromatiği de bitiriyoruz arkadaşlar. Şuradan da böyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kaldı. Bir efsanevilerden bir tek bende Crow var. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir enderliğe göre yapalım arkadaşlar. Enderlikten iniyor iniyor iniyor. En iyisi tabii ki de Colonel Ruffs. Ruffs. İşte bu be. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoya kadar.